Canlarım selam. 90 Günde AYT Matematik Kampı'nda yine çok önemli bir yol ayrımı, çok önemli bir dönemeç. Çok önemli bir noktaya geldik. Şimdi arkadaşlar ben normalde böyle patır kütür ilerlerim. Konular arasında böyle es verme noktasında falan böyle çok sık hareketler yapan, çok böyle atraksiyonlara giren bir öğretmen değilimdir. Ama trigonometri çok ayrı bir konumda. Trigonometri bizim için çok ayrı bir öneme sahip. Niye? Arkadaşlar biz sizi üniversite sınavına hazırlıyoruz. Ya <laughs> yemin et hocam. Biz sizi üniversite sınavına hazırlıyoruz arkadaşlar. Yani biz aslında AYT odaklı, ösym müfredatı odaklı bir çalışma yapıyoruz. Sınav odaklı bir çalışma yapıyoruz. Dolayısıyla bizim için hangi konudan çok fazla soru geliyorsa o konu çok önem arz ediyor. Ön plana çıkıyor. Trigonometri de bunlardan bir tanesi. Hatta türev ve integralle beraber başı çekiyorlar. Hatta bazı yıllar türev ve integralden daha fazla trigonometri sorusu çıktığını bu gözler gördü mü? Evet gördü. Şimdi peki nedir bu önemli olan diye soracak olursanız, şimdi yani trigonometri tek başına tabii ki çok önemli ama yani matematiğin en önemli konusu falan değil. Bana matematiğin en önemli konusunu sorsanız büyük ihtimal fonksiyonlar derim size. Ama trigonometriden tek başına 4 ya da 5 tane soru çıkması bizim radarları buraya doğru akıtıyor yani. 19 tane biliyorsunuz konu anlatım videosuyla 19 videoda anlatıyoruz trigonometriyi ve 9 videosunu tamamladık. Şimdi bazı soru bankalarında, bazı kamplarda, bazı kitaplarda şöyle bir şey görenleriniz vardır. Trigonometri 1, trigonometri 2. Ne lan bu, devam filmi mi Recep İvedik 1-2 gibi? Trigonometri 1-2 nedir diye belki merak etmişsinizdir. Trigonometri 1 arkadaşlar ve 2 olacak şekilde müfredatta 2'ye ayrılmış durumda. Çünkü her konu böyle değil. Trigonometri burada bir istisna. Trigonometrinin bir parçası 11. sınıfta anlatılıyor. Bir parçası 12. sınıfta anlatılıyor. Tamam mı? Şimdi 11. sınıfta anlatılan kısmı toplam farka kadar olan teoremlerde bitiyor 11. sınıf. 12. sınıfta da toplam fark, yarım açı formülleri ve trigonometrik denklem eşitsizlik sistemleriyle beraber trigonometriyi noktalıyoruz. Şimdi biz trigonometrinin 9. videosu, yani kampımızın 34. günü itibariyle 11. sınıf trigonometri müfredatına noktayı koyduk arkadaşlar. Daha doğrusu virgülü koyduk diyelim. İşte bugün onu noktalayacağız. Şimdi sizden trigonometri 1 ile ilgili bazı istediğim şeyler var. Çünkü trigonometri 1'de yaşadığımız problemler özellikle birim çember üzerindeki uygulamalarda, trigonometrik fonksiyonların uzunluk cinsinden gösterimlerinde, birbirleri cinsinden yazımlarında, bölge değiştirmelerde vesaire zorlanabiliyoruz. İşte buralarda yaşayacağımız problemler aslında soruların daha yoğunlukta çıktığı trigonometri 2 kısmıyla, daha doğrusu sınavın seçici sorularının çıktığı trigonometri 2 kısmıyla aksamalara sebep olabiliyor birdeki problemler. Biz o problemleri minimuma indirmek için biliyorsunuz hep kampımızda aynı şeyi konuşuyoruz. Kamp değerlendirmelerde de aynı şeyi konuştum. Hatta 70 günde TYT'de de bile aynı şeyleri konuştum. Ne yapacağız? İki parçadan oluşacak bizim bu trigonometri 1'i bugün içerisinde ya da sizin uygun gördüğünüz programınızı uydurduğunuz bir gün içerisinde, birkaç gün içerisinde tekrar programınızda Birincisi, trigonometrinin ilk 9 dersinde yıldızlattığım bütün soruların üstünden bir geçiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar önemli bakın, yıldızlattığım soruların üzerinden. Ha şöyle, yıldızlattığım soruları tekrardan çözün demiyorum size. Onunla alakalı ayrıntılı bilgiyi zaten trigonometri, logaritma, diziler üniteleri bittikten sonra kamp değerlendirme 2 videosu yayınlayacağım. Orada bahsedeceğim. Burada sizden istediğim şey ilk 9 videodaki yıldızlı sorulara bir göz atmanız. Yani bu sorularda sorunun çözümüne şöyle göz attığınız zaman ya benim çözümümden ya da kendi kitabınıza yazdığınız çözümden göz attığınız zaman ya burada ne yapmışım abi ben dememeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani baktığınız zaman ha evet doğru, ben buralarda bunları evet Mert Hoca böyle demişti. Evet gayet mantıklı. Bunu ben anlamıştım zaten. Şu anda da anladığımı teyit ettim diye bir check etmenizi istiyorum. Tamam mı? Checkpoint, double check yapmanızı istiyorum. Peki bunu yaptık. Şimdi bir de soru bankasında arkadaşlar size 12 test ödev verdim. 9 videoda toplamda 12 test ödev. Trigonometri 1 ile alakalı soru bankamızdan 12 test ödeviniz vardı. Şimdi bu 12 test ödevle alakalı bazı sorular seçtim. Hani bu sorular buranın yıldızlı soruları gibi. Hani işte konu anlatımının yıldızlı soruları gibi. Bu sorular şu anda nerede çıksın? Mesela şurada çıksın. Burada liste halinde çıktı. Test 1'de şu sorular, test 2'de şu sorular, test 3'te şu sorular, test 4'te, test 5'te 12'ye kadar bu sorular arkadaşlar zaten ödevlerinizi şu anda tamamen bitirmiş olmalısınız. Bu sorulara tekrardan bir bakıp anlayıp anlamamadığınız noktasında hiçbir tereddütün kalmadığını ve tamamen anlamış olarak devam edeceğinizi taahhüt olarak bana vermenizi istiyorum. Tamam mı? Bunları yaptıktan sonra trigonometri 1'in bitmiştir. Trigonometri 1'i bitirdik demektir. Trigonometri 2'yi çok daha ayrı bir motivasyonla, çok daha ayrı böyle bir istek, arzu ve kararlılıkla size anlatacağım. Çünkü trigonometri 2 anlatmayı biraz daha seviyorum. Çünkü trigonometri 1 tamam güzel ama hani trigonometrinin temelini oluştururken böyle her şeyden 3-5 kere bahsediyoruz. 2 de böyle, 1 de onu kullanıyoruz. İşte oradan bir şeyi alıyoruz. Yarım açı kullanırken bir indirgeme alıyoruz. İşte bir uzunluk sorusu alıyoruz birden. Bir esas ölçü çakıyoruz. İşte o yüzden böyle ben böyle konuları anlatırken başka konuları o kazanımları içerisinde kullanmayı seviyorum anlatırken. O yüzden trigonometri 2 çok daha hareketli, çok daha keyifli olacak. Tabii ki 1 ile alakalı bir probleminiz olmazsa. Onun dışında ufak bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Tarama testi yayınlayacağım demiştim size part 1 ile alakalı. Hazırlama kısmı bitti. Şimdi onun anlatım kısmına geçtim. Gerçekten çok ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü part 1'in yani trigonometri öncesi konuların baba sorularını seçtim. Ve bu soruların hepsini farklı farklı yollardan, farklı farklı konuları, üniteleri, kazanımları kullanarak anlatmaya çalışıyorum size. Orada da güzel bir tarama testi olacak. Mutlaka ama mutlaka part 1'i bitiren arkadaşlarımın tamamının onu da takip etmesini istiyorum. Güzel bir trigonometri Trigonometri 1 tekrarı istiyorum sizden. Trigonometri 2'de işte efendim hocam esas ölçüde bu nasıl oluyordu? Hocam niye uzunluğa mutlak değer yazdınız? İşte efendime söyleyeyim hocam sıralamada niye siz ikinci bölgede sinüsü azalan aldınız? Bana bir söyler misiniz falan gibi şeyler kabul etmiyorum. Tamam mı? Her şeyi ben size trigonometri 1'de anlattım. Şimdi de her şeyi nasıl tekrar edeceğinizin reçetesini veriyorum. Bundan sonra yapacağınız tek hareket benim yönlendirmem doğrultusunda trigonometri 1'i güzel bir şekilde tekrar edeceksiniz ve sizinle trigonometri 10. ders videosunda kampımızın 35. gününde toplam fark formülleriyle başlayacağız. Bu arada şunu da duyurayım arkadaşlar. Toplam fark formüllerinden başlayıp trigonometri aficionado'nun sonuna kadar, yani 10. videodan 19. video kadar hiç ara vermeden, hiç es vermeden, hiç nokta vermeden bam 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 pat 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 küt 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 gideceğiz. Yani buradan sonra nefes alacağımız yer logaritma olacak. Logaritmanın ilk videosunda sadece nefes alacağız. O yüzden arkadaşlar trigonometri 1 tekrar ederken nefesinizi de güzel bir şekilde tutun. 19. videoda patlatırsınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 10. ders videosunda 35. günde görüşmek üzere. Hoşçakalın.